Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere son yayınlanan NRMP datasındaki basına verilen formu tartışacağım. Bununla ilgili fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi özellikle bir kere sürekli vurgulanan bir şey. Bunu kendinize ulaşabilirsiniz. NRMP diye internet sitesine yazarsanız orada son match datası new diye kırmızıyla işaretlenmiş. Oradan bu sonuçlara kendinize bakabilirsiniz. İlginç şeyler var. Özellikle herkesin korktuğu işte bu match sürecinde programlar küçük bir gruba hitap edecek. Dolayısıyla bu adaylar etrafında dönüp durulacak. Ve çoğu kişi match olamayacak gibi bazı tedirginlikler vardı. Bir anksiyeteler vardı. Tabii bu konuda da konuşan da çok fazla insan vardı. Dolayısıyla biraz bunların ortadan kalktığını gösteren bir data ortaya çıktı. Velhasıl son yıllardaki match olan adaylara ya da rank order listeleri dolduran adaylarla karşılaştırıldığında bu sene rekor bir patlama yaşandı. Şimdi yanımda bilgisayar var. Ona bakacağım. Ondan da böyle sonuçları açıklayacağım. Bugün de bu benzer konuşmayı bu Hacettepe ile bir söyleşi yaptık, webinar yaptık. Onların internet sitesinden de yine bu genel süreçle ilgili konuştuklarımıza bakabilirsiniz. Hacettepe Bilimsel Araştırma Topluluğu, oradan bakabilirsiniz videoya. Bugün daha yüklendi. Şimdi NRMP datasına bakıyoruz. Özellikle totalde 38.106 tane pozisyon önerilmiş, offer edilmiş bu yıl. Ve bunların büyük çoğunluğu 35.194 kadarı birinci sene, yani intern yılı şeklinde. Ve bu 2020 ile karşılaştırıldığında bu oran yaklaşık %2.7 oranında artmış. Şimdi bu ne demek? Daha önceki senelere göre daha fazla adam almışlar. Yani daha önceki senelere göre daha fazla pozisyon açılmış. Bu da ileride birazdan tartışınca söyleyeceğim. 5 sene içerisinde bakmışlar. Bazı programlarda sürekli bir genişleme var, bir artış var. Dolayısıyla program sayıları giderek artıyor. Buraya match olanlar da artıyor. Yani bu demek ki ihtiyaca yönelik bir şey olarak düşünüyorlar. Bununla ilgili birazdan bahsedeceğim hangi branşlar daha ziyade artmış. Şimdi bakıyoruz, burada ilginç bir veri var. Bu veri şöyle. Amerika'dan mezun olmuş adayların yaklaşık rank order doldurma oranı %2.8 oranında artmış geçen yıla göre. Ve bunların %1.8'inde de bir match'e artış şeklinde bir gösterme olmuş. Yani 2.8 Artan bir oranda Amerika mezunları daha fazla rank order list doldurmuşlar ve bunlardan 1.8 artan bir oranla da match oranı artmış. Yani aradaki gap çok fazla değil. %1'lik bir gap var. DO mezunları, ya bu Osteopathic Doctors diye geçiyor. Yine bunlar Amerikalı öğrenciler. Fakat okullarının tipi biraz farklı. Bunlar da nasıl DO, nasıl MD ona bakarsınız internetten. Sonuçta bu da bir tıp fakültesi, öyle düşünün. Bunda da %8 oranında rank order list artmış. %8 artan rank order liste %6 oranında yine bir eşleşme olmuş. Aradaki orana bakarsanız 1.9, yani 1 ile 3 arasında bir gap var. Bu da yine çok fazla bir açıklık yok. Yani artan bir rank order liste, artan bir match olma olayı var. Şimdi bizim pozisyona gelelim. Yani Amerika'da yaşamayan IMG'lere baktığımızda ise buradaki rakam %15. Her yerde %3, %2 artan şey IMG'lerde %15 oranında artmış. Match olan artma oranı ne? %3.2. Şimdi bu match sürecinde ben bir sürü arkadaşlarla konuştum, görüştüm. Herkes şunu söylüyordu işte, ya bu Amerikalılar her yere başvuruyorlar. Her yere başvurunca da bize interview gelmiyor, bize pozisyon gelmiyor. Bununla birlikte birkaç tane arkadaştan duyuyordum. Ya adam, ben Amerika'da bunca zaman geçirdim. İşte 2-3 tane böyle IMG interview aldı biliyorum fakat bana hiç interview gelmedi şeklinde oluyor. Şimdi bu arkadaşların CV'lerini tekrar gözden geçirmeleri gerekiyor. Bir yerde bir sıkıntı var. Ama nerede sıkıntı var bunu kendiniz görmeniz gerekiyor. Herkes kendi bireysel. Bu şu demek, yani %15 oranında daha fazla bir IMG aday enflasyonu ortaya çıkmış ve bunlardan %3'ü eşleşmiş. Her %3'ü eşleşme oranı biraz da artmış. Bu ne demek? Biraz eşleşme artıyor ama aradaki gap oldukça fazla. Mesela aynı oran Amerika mezunları için %2.8 artarken %1.8'de match artıyor. %1'lik bir gap var. Yani artan oranda eşleşemeyen %1 var. Fakat IMG'lere baktığımız zaman bu ne? %15'e %3.2. Arada %12'lik bir gap var. İşte bu %12'lik gap iyi karpuz olamamaktan kaynaklanıyor. Benim anladığım, bu datadan anladığım bu. CV'nizde herhangi bir gap, herhangi bir problem varsa onu siz böyle detaylı olarak gözden geçirmeniz lazım ve onu kompanse etmeye çalışmanız lazım. Onun haricinde her tarafa saldıran aslında US graduate'leri değil, her tarafa saldıran IMG'ler. %15 artış bundan dolayı kaynaklanıyor. Eğer okul yıllarındaysanız şu anda iyi karpuz olmaya devam. Yani mevcut derslerinizde çalışın, notlarınız yüksek olsun vesaire. O CV'nizi geliştirmeye çalışın. Mezun olduktan sonra da yine bir yerde bir problem var. O problemi Mesela bu notlarınız olabilir, İngilizce olabilir, sınav notları düşük olabilir. Bir yerde bir sıkıntı var. Bu sıkıntının üzerine geçmek için, bu sıkıntıyı yenmek için kendinize güzel bir öz eleştiri yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu aradaki gap'te, yani %12'lik kısımda olmanızı istemiyorum. Şahsen o %3'lük kısma bizden birileri girsin. O yüzden böyle daha böyle kendimizi CV'mize bakıp bir şekilde kendimizi geliştireceğiz. O CV'yi düzeltmeye çalışacağız. Şimdi ilk ben bu videolar serisine başladığımda yani 2020 yılıydı. 2020'nin yazı gibi başlamıştım. O zaman böyle bakmışım NRMP datasına. Yani IMG'lerin yerleşme oranı %60 küsurdu. Dedim %60'ı giriyor, yani %40'ı niye düşünüyorsunuz demiştim. Bu görüşüm aynen devam ediyor. Hiç bunda değişiklik yok. Fakat bu sene işte bu IMG enflasyonundan dolayı bu oran arkadaşlar %54.8'e düşmüş. Yani geçen sene %60.1 iken, 61.1 iken bu oran bu %5 oranında falan düşmüş. 54.8. Buna belki biraz DO'ların etkisi olabilir. Ya da IMG'ler arasında artan böyle rekabet olabilir. Biraz da ben bunu OET'nin de etkili olduğunu düşünüyorum. OET'den geçmek kolay arkadaşlar. Mesela eskiden o steplerden bir tanesinden bir attempt'ten kalırsanız bu bazı programlar için kırmızı flag oluyordu. Yani red flag. Bunları başvurularını görmüyorlardı. Fakat OET'den sonra herkes bunu geçme, yani OET'de istediğin kadar girebiliyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, yani bunda bir sınır yok ve belli bir puan almak zorunda değilsin. Sadece geçmek zorundasın. Dolayısıyla CV'si güçlü adaylar OET'de takılmadan geçince bu sefer o aday enflasyonunda kağıt üzerinde gerçekten güçlü konuma geliyorlar. Bu yüzden kendimizi iyi geliştirip geliştirmek lazım. Bu OET biraz bir dezavantaj yarattı gibime geliyor benim bu datadan anladığım ve kendi tahminlerim bu aşamada. Şimdi böyle yine bu basın bildirisinde rekabetçi branşlarla ilgili de bir kısım var. Burada 3 paragraf yapmışlar. Bunlardan bir tanesini 30 ve üzerinde pozisyonu olan branşlarda tamamen dolan branşlar hangileri? İşte dermatoloji bunlardan biri. Beyin cerrahisi, işte kulak burun boğaz ya da böyle entegre plastik cerrahi ve vasküler surgery programları. Yine acil tıpta bir artış var. Bu da herhalde bu Covid'de işte biz gibi, siz gibi bu sağlık çalışanları, sağlık çalışanları kahramanları şeklindeki bunlar pozitif olarak yansımış. İnsanlar hayat kurtarmaya devam etmek istiyorlar. Dolayısıyla bu emergency medicine biraz artmış, popüler hale gelmiş.
Yine dermatoloji her zaman popüler. Bu da planda. Yine 30 ve üzeri pozisyonu olarak açılan ve bunun %90'ından daha fazlası Amerika mezunları tarafından doldurulan programlar ise yine dermatoloji %100. Acil tıp %93.6. Pediatrik var burada, evet, ilginç olarak pediatri biraz daha popüler hale gelmiş. %93.5. Otolaringoloji %93.2. Ortopedi surgery %92.8 ve Integral Plastic Surgery %90.4. Bunlar da US graduate'lerin %90 oranında doldurulan kısım. Yani bu branşlarda Amerika'nın bir açlığı yok demek bu bizim anlayacağımız. Fakat nerede açlığı var Amerika'nın? Burada patolojide bir açlık var. İhtiyaç var. %41 oranında bir doluluk sağlanmış US graduate'ler tarafından. Ve bir başka ihtiyaç da cerrahinin preliminary year'ı. Şimdi cerrahi branşlara yerleşmek elbette biraz rekabet var. Yukarıda gördüğünüz zaten %90 ya da full olarak dolmuş branşların çoğuna baktığımız zaman böyle küçük cerrahi branşları diyebileceğimiz bizim 5. sınıfta gördüğümüz alanlar var. Mesela ortopedi ya da plastik cerrahi gibi böyle yüksek competition olanlar var. Buralara gelmek tabii elbette imkansız değil fakat bu oyunun kuralları biraz daha zorlayıcı ve sizin dayanıklılığınızı ölçecek tarzda bir cerrahtan, bu işi gerçekten bilen ve tanınan bir cerrahtan aldığınız bir referans mektubu size bu kapıları açabilir. Fakat bu referans mektubunu almak için sizden belli bir süre research, belli bir şekilde o adama ya da o kadına, yani o öğretim üyesine yardım etmeniz gerekebilir. Bunu research yapabilirsiniz. Bir şekilde orada klinikte çalışarak yapabilirsiniz. Yani böyle uzun dönemli bir süreç gerekiyor. Fakat preliminary year bu tercih edilmemesinin sebebi cerrahinin preliminary year'ı, yani categorical değil. Categorical'da yine bir competition var. Preliminary year'a tercih, yani US graduate'ler tarafından çok doldurulmamasının sebebi ağır bir klinik dönem var orada. Yani o intern yılını cerrahi seçmek demek bayağı oldukça ağır bir dönem var. Ve bir sonraki yılınızda belli değil. Categorical'da bir sonraki yılınız zaten belli nereye gideceğiniz. Fakat eğer gerçekten Amerika'da bir cerrahlık olmak istiyorsanız bu sizin aradaki gap olayını engelleyebilir. Buradan bir yol bulabilirsiniz. Yani preliminary cerrahiye girip ardından oradaki sizin çalışmanı, sizin performansınızı gösterdikten sonra bir referans mektuplarıyla Bazı cerrahi branşlara girebilme olayınız var. Çünkü categorical programlara ya da cerrahi programlara böyle geçebilmek için sizin bir sene preliminary cerrahi yapmanız lazım. Yani internlüğü cerrahi olarak yapmanız lazım. Dolayısıyla yani bu yol denenebilir. Gerçekten cerrahi branş istiyorsanız. Fakat dediğim gibi özellikle dahiliye ağırlıklı taraflarda Amerika'nın bir açlığı var. Fakat cerrahi tarafta Amerika'nın çok fazla bir açlığı yok. Elbette ki hiçbir şey imkansız değil. Şimdi 5 sene boyunca artan branşlar var. Bunlardan baktığımız zaman nöroloji bu 5 sene boyunca %45 oranında artmış. Aile hekimliği, işte acil, psikiyatri ve dahiliye, bunlar 5 yıl boyunca artan, giderek pozisyonların daha fazla olarak ortaya çıktığı branşlar. Ve bunlarda da %92'ye yakın oranda da bir eşleşme var. Yani bu ne demek? Bir arz var. Bu artmış ve buna da talep buluyor demek. Dolayısıyla bu branşlar da giderek artmaya devam edeceğini ben düşünüyorum. Bu konuda Amerika'nın açlığı var. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bugün söyleyeceklerim bunlar. Umarım çalışmalarınıza son gayret <laughs> devam ediyorsunuzdur. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.